John Time'dan herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım.
This is your moment, now is your time, so prove yourself and
Arkadaşlar öncelikle altıncı Efsun'a bir tane item bırakmıştım. Ona bir bakacağım. Hani eklenmiş mi eklenmemiş mi? yüzde yirmi ile bıraktım. Eklenemedi klasik. Ee, şu arkaya geçsen kanka. Yarın seni bir daha bırakırız. Şimdi John Time'a geçelim. Hemen John Time'la da bakalım altıncı Efsun'umuz eklenmiş mi? yüzde yirmi şansla bakıyoruz. Tabii ki de eklenemedi. Bak bu Titan kalkanı falan eklenemiyor. Envanteri gördünüz abi. Spoiler oldu hep ya. Tüh, şaka şaka. B K'ları okutacağım öncelikle. Şöyle bir başlayalım. Nefes almam lazım. Çok hızlı konuşuyorum. Evet. Ok yağmurundan başlıyoruz. Kaç oldu? M yedi oldu. Tekrarlan atış bir B K sonra M sekiz. Kıvılcım başarısız. Başarısız. Önemli olan misilleme zaten. Çat. Neyse. Saldırı ateşi geçecek mi? Geçti. on iki oldu bu da. Tamamlık bonus yüzde dört olmuş. Şimdi arkadaşlar iradem bitti. Önce gümüş okeyleri açacağım. Ondan sonra bu artı yedi cennet kolyeleri lonca demircisine basacağız. Artı yedisi yirmi mi? Artı dokuzu üç won. Ben anlamadım böyle piyasayı. Gerçekten dokuza basmakta da bir şey yok. Malzemeleri çok ucuz. Yani buz küresi pahalı da yani bende stokta vardı. Şöyle başlayalım. Bir L yapalım. Bilgi yapalım. Bir tek atmamız yok mu ya? Gerçekten tek atmamız yok mu? Yokmuş arkadaşlar. Çok konuştum. Dilim damağım kurudu be. Neyse devam. Ay özütü. Ya bak bana veriyorsan para ver bari. Özüt mözüt verme. İstiridye. Açayım belki beyaz beyaz çıkar. Kuşak. Kuşağa okeyim. Kuşağa okeyim. İstiridye. Çok paramız yok arkadaşım. Ver hadi lütfen. Mutluluk indirmek istemiyorum. Lonca bitecek zaten puanı. Mavi inci. Okey. Hız iksiri. Kaç tane var bende hız iksiri? yüz elli yedi tane var. Ne yapacağım ben bunları? İstiridye kayboldu. Genç pet kitabı galiba çıkartamayacağız ama ümidimizi kaybetmeye gerek yok. İşlenmemiş on iki çıktı. Ay özütü bir tane daha. Bas bari de bitsin bunlar. İstiridye açtım taş parçası. Lütfen, lütfen. Para. Hadi be yavrum. Güneş özütü. Bunlar bu arada irade çıkan sandıklar. Metal sandıkları değil arkadaşlar. O yüzden biraz bunlar tuzlu. Para para. Para. Tecrübe. Ben birkaç tane daha alacağım ama önce şu cennet kolyeleri deneyelim. Biraz nefes alayım geliyorum. Arkadaşlar biraz su aldım. Daha doğrusu su içtim. Şimdi kaç tane cennet kolye var? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Bir tane dokuz çıkarsa kafi. Bir dakika. yirmi, kırk, altmış, seksen, bir. yirmi, kırk, altmış, seksen. yüz seksen. iki won para verdim. Bir tane çıkarsa zararı çıkartıyorum arkadaşlar. Yani ben bu piyasayı anlamadım. Şöyle başlayalım bakalım. Başarısız. Çık. Aa, bunlar artıydı değil mi bir de? Var ya çıkmayacak ha. Lan keşke kusamayla mı bassaydık da. Aa! Arkadaşlar battık.
Ee, neden üç won olduğunu şu an anlıyorum galiba. Sonuna kadar bir tane <laughs> geçti. Artı yedi. Hadi bir tane daha ver. Yok oldu. Bunu da ver. Bak bunu da ver. Tekte dokuz geliyor. Olmadı. Ben bunu bir kutsamayla atalım. Bağlı kutsama vardı bende. Nerede onlar? Bakıyorum, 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 bakıyorum. Yokmuş. Ee, kutsama kağıdıyla mı atsak? Atayım mı ya kutsama? Kutsama kağıdıyla atalım. Patlarsa damage'i de basarım sekize tekrar. Çat. Çat. Düştü. Ver abi bana sekiz veya yok et. Çat. sekiz oldu. Damage'i de atıyorum arkadaşlar tekrar. Hop. Bak gördün mü abi? Kafadan yüz yirmi M falan kar geldi. Bunu beş efsun yapsak mı? Ya beş efsunlarda üç yüz elli M falan olsa değmez. Hayırlı olsun, devam edelim. Arkadaşlar şimdi geldim pazar alanına. Gümüş okey diyorum. Arama. Şu alttaki iki yüz ellilikti galiba. Aynen. Bir tanesi yirmi beş M, üç tanesi altmış M. üç üç alalım bir ya. Dur. üç üç alalım bir. Ver istiridye. Para. Genç bak. Mutluluğu indirsem zaten daha çok kârdaydım. Lütfen ya. Hadi. İstiridye. Genç pet kitabı. Şu altmışlık olanların hepsini biz alalım arkadaşlar. Hızlı alabilirsem tabii. Yani umarım çıkar ya. O para da bitiyor ha. Bak paraya bak bak bak. Paraya nasıl azalıyor bak bak bak. dört yüz on M kaldı. iki yüz elli, iki yüz doksan M. yedi yüzle geldik az önce buraya değil mi? İşte oyun böyle arkadaşlar. Şunları hemen birleştir. Bu niye gelmiyor lan buna? Ha. Evet. Kordrakonis soylu. İşlenmemiş ejderha elması. Yaramaz. Mavi inci. Ya lütfen be. Harbi diyorum küfür edeceğim şimdi bak. Eskirim broşürü. Hız iksiri. Para. Bak. <laughs> Hız iksiri. Mavi inci. Hız iksiri. Para. Açtım. Yontulmuş yeşim. Para. Çıkmayacak arkadaşlar. Bir kuşak daha çıktı. Kuşak da deneriz. Örümcek yumurtası ve son genç pet kitabı. Şimdi o iki tane yirmi beş M vardı ya, onları da alalım. Ondan sonra bir daha da açmıyorum. Mutluluğu indirmeme gerek var mı? Asıl önemli soru bu. Pazardaki hepsini ben bitirdim. Hepsi bonlu olanlar kaldı. Yankıların hepsini çektik. Çat, para, çat. Dört tane daha alacağım arkadaşlar. Alsak mı dört tane? Dört tane daha alacağım. Hem de kuşakları deneyelim. Geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim Teovadan Reis'e. Şimdi bakalım biz mi cenabetiz yoksa çar mı gudubet? Bakacağız. İlk önce kuşakları atacağım. Ee, birer tane deneme hakkım var. Hani yüzde beş yüzde beş falan olursa. Aura giysisi açmışım. Helal bana. Ee, kombinasyon evet. At bakayım. Oldu.
Oldu. Bak burası önemli. Burası çok önemli arkadaşlar. Attık. Oldu. Geliyor mu? Geliyor musun hayatım? Hadi bebeğim. Pat! Ya burada da patlama be. Neyse. Neyse sakin oluyoruz. Şimdi ben tip altıyım. Hepsiyle uğraşmayacağım. Böyle bir iki bir iki bir iki yap hemen ya. Tamam, bunu da böyle ver. Sana böyle yap. Açtık hepsini. Öyle kasacağımdan değil, belki altı çıkar. Canım sıkılıyor. bir, iki, sen de üç müsün? ikiymiş. Helal kanka. Bok gibi petsiniz. Geldik en önemli kısma. Son paramızla. Çat. <laughs> Dalga geçiyor benimle. Ee, merhaba kedi. Devam. Eskirim. Devam. Kordrokonis. Tak. Tak. Çat. Antika safir mi? Helal. Simya var mı? Altyapı tabii ki de on x yok. Bunlar var mı? Yok. Şunu da atayım hemen bari. Bu da patlasın. Ya bak ben yüzde onunda patlayınca fitil oluyorum arkadaşlar. Burada patlasın, canım yesin benim. Mis. Ee, baş aldık. Bu arada da etkinlik var ya, hani başı da etkinliği var. yüzde on saldırı değeri aldım. Bir buçuk saati var. Meleğe gideceğim. Bakayım üstüne kaç vuracağım. Normalde on dokuz vuruyorum. Ona göre size paylaşayım. Arkadaşlar normalde video çekmeyecektim de hasarım on sekiz, delici kritik yedisi on dokuz filan. Ee, şamanımın liderliği P değil. Oradan S T R'yi tam alamıyorum. Onun dışında ne eksiğim var? İşte kemer artı yedi, cart curt marka yok. Saldırı markası olsa yirmiyi rahat geçeceğimi düşünüyorum. Hani bunun yüzde onluk saldırı değeri çok fark et, fark ettiriyordur galiba ama ben öyle hani eh olamadım yani, öyle tatmin olamadım. Ama size göstermek istedim hasarımı. Mutlulukla beraber böyle bir hasara sahibim. Devam edelim. Arkadaşlar selam. Meleği bug'a soktum. Yetkili birini de bulamadım. Dedim ne yapayım ne yapayım. Gittim pazardan artı altı cennet bilezik aldım. Ee, üç tane artı altı cennet kolye aldım. Bir de artı yedi cennet kolye aldım. Malzemeleri hazır. Ee, dün burada biraz şanssızdım. Bakalım bugün e, bilezikler daha fazla para ediyor. E, o yüzden ilk kolyelerden başlayacağım. Beyaz incim var zaten. Şöyle başlayalım. birde bir oldu. ikide iki. Çok ilginç. Tamam, bunun yok olmasını bekliyorum zaten. üç tane artı yedi var. Bir tane dokuz çıkar mı bakalım. Dün dokuza bastığımı iki yüz doksan M'ye sattım. Kârı siz düşünün. Bilezikler önemli. Başlayalım şöyle. bir. Hadi bakalım. ikide iki. Bak yirmi şeytanlığı yaktı. O geçse beş efsun yapardık. Güzel olurdu yani. Sen tamam. Okeyim. Bilezikler dört beş won para ediyor. Bileziklere en son şey yapacağım. Kıyamıyorum. Efsunsuzdan başlayalım. Şöyle. Ee, malzemem yok. Buz parçası almadım çünkü, değil mi? Aynen, buz parçası eksik ama bunların bir şeyi tamam. Bileziği atalım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çat. Sen geç. Bak sen geçmezsen patlarız.
Patladık. <laughs> Buz parçası alayım geliyorum. Arkadaşlar loncayı sildim mecbur. Yetkili birini bulamadım. Yaklaşık kaç saat, on iki saattir falan bekliyorum. Puanı da azdı zaten. Şu hazır loncayı silmişken çorabı da açalım. Para çıktı. Keşke açmasaydık, devam. Jackson loncayı bozdun. Neden fiş bakıyorsun? Çünkü otuz günlük fiş yüz yirmi M. Benim fişimde kanama var. Kanama ihtiyacımı bıçaktan kullanıyordum. Hani bıçak fiş alıyordum ama bıçak fişleri gereksiz pahalı. Nereden gösterebilirim? Hançer. Bak üç gün yirmi iki saat yüz elli M ne gerek var? Şöyle otuz günlüğü yüz yirmi won'a alalım. yüz yirmi won diyorum. yüz yirmi M'ye alalım. Biraz Efsun'la oynayalım. Normalde bunu size göstermem de şöyle belki üç Efsun falan olur. O yüzden biraz deneyeceğim. Aynı zamanda biraz konuşup sizi böyle boş boş sıkmak istemiyorum. iki Efsun oldu. Devam abi. Biz ne istiyoruz buradan? Kanama istiyoruz. on delici on kritik gelirse de başım gözüm üstüne. Ama bir şey gelsin yani, çok paramız yok zaten. Değiş, değiş, değiş. sekiz zehirleme geldi. Ee, Meleğ'deki bosslara zehirleme biraz geç gidiyor. Zaten hani bıçakçıdan da zehirli bulut attığım zaman o açığı kapatabiliyorum. O yüzden bana kanama lazım. sekiz zehir, sekiz kanama gelir. Ona lafım olmaz. Devam abi. on şeytan. Yorma beni be. Yorma. on kritik, beş delici, üç delici. Bir de böyle hızlı hızlı alamıyorum ya. Çok gıcık bir durum. Umarım düzeltirler bunu. Yani hata değildir de. Hani bu botları engellemek için bir sistem değil abi. Bu saçma bir şey. üç zehirleme, on iki zeka. Bak her efsun <laughs> geliyor. Kanamayı daha görmedik. Şimdi bir kanama gelirse de değişirim yani. Bir kanama yaramaz bana. beş zehir, üç zehir. beş kanama gel bırakayım hadi yavrum ya. Uğraştırma beni. beş yavaşlatma falan. Alamıyorum. Ben en iyisi buna Efsun getireyim. Efsun'u size göster. Arkadaşlar şöyle bir şey geldi. Kaç para gitti işte? yüz elli M falan denk geldi. Hayırlı olsun. Şunu pazara atayım hemen karşınızdayken. Gider mi bilmiyorum da hani belki gider. Şöyle hemen yönet koy. Kaç M'ye? yirmi M. Hadi yirmi M'ye alın bunu bir günlük. <laughs> Devam abi. Hemen çıkışta yapıştıralım buradan. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim. Beğeni atarsanız da çok sevinirim. Dislike atanları da öpüyorum buradan. Şaka şaka. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.